İlk söz talebi İYİ Parti Grup Başkan Vekili Sayın Erhan Usta'ya aittir. Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle yeni yılın ülkemize, milletimize ve meclisimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Türkiye her alanda artık tıkanmıştır. İnşallah 2022 yılı seçim yılı olur ve Türkiye'nin önü açılır diye temenni ediyorum. Bugün şair, yazar ve devlet adamı Süleyman Nazif'in vefatının sene-i devriyesini idrak ediyoruz. Bu vesileyle merhum Süleyman Nazif'e Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Evet, dün Mersin'in kurtuluşunun 100. yıl dönümüydü. Biz de Mersin'deki törenlere katıldık. Bu vesileyle bütün kurtuluş kahramanlarımızı, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Sayın Başkan, tabii yeni yıla büyük zamlarla, 90'lı yılları andıracak büyük zamlarla maalesef uyandık. Daha doğrusu yeni yıl girmeden zamlar geldi, uyuyamadık. Öyle demek sanki daha doğru olur. Bakın elektriğe %52 ile %130 arasında zam geldi. 52 dediğime bakmayın, o sadece 150 kWh altında ama onun üzerindeki bütün şeylerde %130'a yakın zam oldu. Bu zamlarla tabii sanayici nasıl üretim yapacak, nasıl ticarethanede elektrik kullanacak, tüketici ne yapacak, çiftçi %95 sulama elektriğine zamla nasıl üretim yapacak, bunu düşünmeyen, tamamen vatandaştan kopmuş bir iktidarı görüyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Konutta kullanılan doğalgaza hemen yine aynı akşam %25, ticari kuruluşlarda ve sanayide %50 zam geldi. İlk günde motorine 1 lira 29 kuruş, benzine 61 kuruş, otogaza 78 kuruş zam geldi. Köprü ve otoyollar ortalama olarak %25 oranında zam yapıldı. İstanbul'daki iki köprüde her iki geçiş ve gidiş ve gelişe ücretli hale getirildi. Ekmeklik buğday fiyatına %23, arpa fiyatına %24 bir günde zam geldi. Yine sigara ve içki yapılan zamlar aynı şekilde. Vergi, harç ve cezaların tamamında %36,2'lik zam oldu. Dolayısıyla Türkiye çok yüksek oranlarda 90'lı yılları andıran bir zam furyasıyla karşı karşıyadır. Tabii bunun temel sorumlusu hükümetin yanlış politikalarıdır. Bütün bunlar karşısında Sayın Erdoğan İlk kez yine belki bir ilerlemedir. Çünkü enflasyon hiç söylemiyordu. Üretim, istihdam diyoruz. Onda hiç kimsenin bir itirazı yok. Enflasyonu ilk kez dün kabine toplantısı sonrasında enflasyon gerçeği olduğunu kabul etti. Yani bir cumhurbaşkanlığının tabii ülkeyi yöneten insanın 3 yıl önce, 4 yıl önce kabul etmesi gereken bir gerçeği bugün kabul etmesi yine de kendisi açısından bir gelişme belki. Ama burada sadece üzüntülü olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanlığı makamı üzüntü ifade edilecek makam değildir, icra makamıdır. Bununla ilgili bir program ortaya koyup Türkiye'yi bu ayıptan kurtarması lazım. Milleti de bu fakirleşmeden kurtarması lazım. Sayın Başkan bakın, dün açıklanan verilerle TÜFE, ki TÜFE'yi biz biliyoruz, TÜİK zaten enflasyon mücadele eden tek kurum var. O da Türkiye İstatistik Kurumu, baskılanmış olmasına rağmen %36,1'lik bir yıllık enflasyon geldi. Aylık enflasyon 13,6. Bu neredeyse birkaç ay hariç 94 krizi bütün zamanların en yüksek
Açalım lütfen.
Aynı zamanda üretici fiyat endeksi %79,9 geldi. Tabii de komiklik var. Yani Türkiye'de enflasyon %5-6'lara düştüğü zaman virgülden sonra çift basamağa geçmiştik biz. Şimdi %80 enflasyonda çift basamak, virgülden sonra çift basamak enflasyon açıkladığında bir TÜİK var. Allah akıl fikri versin diyorum. Şimdi üfede ise aylık enflasyon %19,1. Bütün zamanların en yüksek Aralık ayı enflasyonudur bu arkadaşlar. Neyle devralmıştı Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti? TÜFE'de 2002 yılında enflasyon %29,7 idi. Onun yaklaşık 6-7 puan üzerine çıkardı. üfe'de de %30,8 ile teslim aldığı enflasyonu %80'e çıkarmayı başardı. Tabii %36 ne kadar doğru? ENAG enflasyonuna bakarsak onlar da enflasyonu bağımsız akademisyenler biliyorsunuz %82,8 olarak açıkladılar. Burada şimdi şu üç tane hususu özellikle ifade etmek istiyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bir defa üfe ile TÜFE arasında 44 puanlık bir makas var. Bu dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değildir.
Açalım.
Ve dolayısıyla enflasyon, evet her zaman enflasyona karşı, TÜİK'in açıkladığı enflasyona karşı vatandaş da ya bizim enflasyonumuz daha yüksek itirazlar olmuştur geçmişten beri. Buna hissedilen enflasyonla gerçekleşen enflasyon farkı diyoruz. Ama bu seferkinde yani bu kadar geçmişte hiçbir şekilde böyle bir farklılık oluşmamıştı. Vatandaşın hissettiği enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasında geçmişte hiçbir bağımsız otorite de enflasyon açıklama ihtiyacı duymamıştı. Buna iyi dikkat etmek lazım. Yani ENAG'ın %82,8 olarak bulduğu enflasyonu niye TÜİK 36,1 olarak buluyor? Buna bakmamız lazım. Türkiye'nin başını sıkıntıya sokacak bir husustur bu. Bakın başka ülke örneklerine bakın. Dünyada bu konuyla ilgili çok sıkıntı çeken ülkeler olmuştur. Bu ülkeler o itibarla hiç düzeltememişlerdir. Üçüncü husus, Adalet ve Kalkınma Partisi aldığı enflasyonu yukarıya çıkardı. Ama bir fark daha var. Aldığı enflasyon aşağı doğru inen bir enflasyondu. Nasıldı? Örnek olsun diye söylüyorum. 2001 yılında tüketici fiyat endeksi veya tüketici enflasyonu %68,5'ti.
Toparlayalım lütfen.
2002'de %29,7'ye geldi. 2003 yılında %18,4'e düştü. Yani aşağı doğru giden bir trende olan bir enflasyon devralmıştı. Şu anda hem enflasyon 2002 geçti hem de trend yukarıya doğru. Önümüzdeki aylarda çok yakın bir zamanda %45'li enflasyonlar Türkiye çok rahat bir şekilde görecek. Kurda bir şok olursa %100'leri görmemiz kaçınılmaz olacaktır. Diğer bir husus, şimdi hep dünyada enflasyon var. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Gelişmekte olan ülkeler enflasyonu bakın %29,7 oldu. 2002 yılında 6,7 idi. Şimdi 5,8 2021 yılı IMF tahmini. Yani öyle dünyada birkaç maldaki yüksek fiyatlar alıp burada yaşadığımız enflasyonu oraya mal edersek yanlış bir tespit yapmış oluruz. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım. Maaş artışları, elbette maaş artışları var ancak bunlar yanıltıcı. Rakamlar büyüyor. Alım gücü artmıyor. Yani %29-30 maaşları artırıyorsunuz ama %50 enflasyon yaşıyor. Hatta %80 enflasyon yaşıyor bu ülke. Dolayısıyla bu anlamda yapılan maaş artışları
Tamamlayalım Sayın Usta.
Alım gücünü artırmayacağını da görmemiz lazım. Yani hükümet kaşıkla veriyor, kepçeyle alıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde enflasyonun daha da hızlanacağını dikkate alarak kapsamlı bir enflasyonla mücadele programı bu hükümetin uygulaması lazım. Güvenilirliği vardır yoktur ayrı bir şey ama en azından o gayreti piyasalar görmek istiyor. Tabii bunun için de öncelikle yanlış politikalarını düzeltmeleri gerekiyor. Şimdi ayrıca 27 ilde de bu 36,2 olarak açıklanan enflasyon 40'ın üzerinde. Onu da şimdi vaktim az olduğu için o kadar geçeceğim. Diğer bir husus, şimdi ben şunu anlayamıyorum. Yani bakın bugün burada arkadaşlar da söyledi. İhracatta rekor kırdık diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Ya arkadaş, bu dış ticaretin iki kanadı vardır. Bir ihracat varsa bir tarafta, bir tarafta da ithalat vardır. İthalatı niye görmüyorsunuz? Bu kadar, yani bu kadar böyle olup bitene gözünü kapayıcı bir iktidar olabilir mi? 271 milyar dolarlık ithalatı niye görmüyorsunuz? Bu ithalatı bu Türkiye yapmıyor mu? Sanki ihracatı Sayın Erdoğan kendisi yapıyor. İthalat da başkaları yapıyor. Ondan hiç bahsetmeyen.
Sayın Usta, son kez açıyorum. Buyurun.
Dolayısıyla bunu görmek lazım. Vatandaşı da aldatmanın, yanıltmanın bir anlamı yok. Hele Aralık ayına baktığımızda bakın Aralık ayında ihracatımız %24,9 artıyor. İthalatımız %29,2 artıyor. Artış oranları dahi ithalatın ihracatın üzerinde seyrediyor. Hani rekabetçi kurdu, kur Aralık ayında fırladı. Niye ithalat artışımız ihracat artışımızın üzerinde? Ha ben burada ihracatçılarımızı hakikaten saygıyla anmak istiyorum. Bu kadar belirsizliğe rağmen, bu kadar kötü iktisadi politikaya rağmen tabii çaresizlikten, AB piyasaları, tedarik zinciri bir kısım etkenlerle ihracatımızda bir artış var. Onları takdir ediyoruz. Ancak ithalattaki artışa göz yummanın devleti yönetme ciddiyetiyle bağdaşmadığını ifade etmek istiyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.